Merhaba değerli arkadaşlar. TEDx'in yüzlerce ve binlerce konuşmaları vardır. Biri bizim için acaba en güzellerinden birkaç tanesini seçebilir mi diye düşündüğümüzde, evet, işte biz de tam da o işi yaptık. İzlemiş olduğumuz, değerlendirmiş olduğumuz, bakmış olduğumuz TEDx'in onlarca konuşmasından en güzel, en iyi, en verimli, her insanın faydalanabileceği 10 tane güzel konuşmayı sizin için derledik. Onların isimlerini birer birer sizinle paylaşalım. Daha iyi konuşmanın 10 kuralı birincisine bunu koyduk. Şimdi değerli arkadaşlar, bizler öğrenci olarak, toplum içinde bir birey olarak, bir esnaf olarak, bir memur olarak her neysek, biz toplum içinde ve iletişim kuran varlıklarız. Dolayısıyla her birimizin kendi alanımızda, kendi etkileşim ve iletişim dünyamızda daha iyi konuşmanın 10 temel kuralını o kadar güzel bir şekilde anlatılmış ki gerçekten de faydalanabileceğiniz, verim alınabilecek güzel, kısa, verimli bir konuşma olduğunu söyleyebilirim. İkincisine bakmış olduğumuzda değerli arkadaşlar, kararlarımız kendi kontrolümüzde mi? Bizler bir birey olarak, bir insan olarak, bir yetişkin olarak, özgün bir insan olarak kendi aklımızı, kendi irademizi kullanırken bizim vermiş olduğumuz kararlar kendi kontrolümüzde mi? Kendi denetimimizde mi? Tabiri caizse hayat direksiyonumuz kendi elimizde mi diye düşündüğümüzde çok harika ve güzel bir konuşma olduğunu söyleyebilirim. Umarım sizlere faydası olur ki izlemiş olduğunuzda her biriniz gerçekten de ne kadar güzel konuşmalar olduğunu bizlere de dönüş olarak söyleyeceğinizden emin olduğumuz güzel konuşmalardır. Usta bir erteleyicinin kafasının içindekiler diye çok harika güzel bir konuşma arkadaşlar. Bu da bizler maalesef bazen o kadar çok şey erteleriz ki sohbet etmemiz gereken konu veya kişileri, yapmamız gereken iş veya işlemleri, gitmemiz gereken yerleri, bakmamız gereken güzellikleri, okumamız gereken kitapları, işlememiz gereken hayat içerisinde akademik olsun, sosyal olsun her konudan büyük büyük erteleme durumlarıyla karşılaştığımızdan hepimiz farkındayız. İşte iyi bir usta erteleyicinin, usta bir erteleyicinin kafasının içinde neler neler varmış görebileceğiniz güzel, harika, verimli bir konuşma olduğunu söyleyebilirim.
Stresle arkadaşlar nasıl bir ilişki kuralım ki bize zarar vermesin? Olumsuz olmaktan ziyade onunla bir arkadaş gibi olalım. Onunla bir arkadaş gibi geçinelim. Bir dost gibi sohbet edelim ve bizi yormak yerine, olumsuzlukları yüklemek yerine, bizi olumsuz etkileyeceği yerde bizimle nasıl bir arkadaş olursa, nasıl bir yoldaş olursa iyi olur, güzel olur, bizi olumsuz etkilemez diye düşündüğümüzde bu konuşmanın da bu anlamda harika, güzel ve verimli olduğunu söyleyebiliriz. Mükemmel liderler bir harekette nasıl yön verirler? Arkadaşlar az önce de söylediğimiz gibi insan toplum içinde yaşayan bir varlıktır ve bu toplumların yöneticileri vardır. O toplumları bir yere kanalize eden liderler vardır. İşte o lider dediğimiz kişi veya grupların, kişilerin, karakterlerin bir insanı veya bir grubu nasıl harekete geçirdiğini, nasıl onlara yön verdiğini, hatta yanlış olduğunu bilinen bir şeyde bile lider peşinde nasıl insanlara gittiğini görebileceğiniz, anlayabileceğiniz çok harika, güzel bir konuşma olduğunu söyleyebiliriz ki Simon Sinek de bu anlamda dünya çapında bilinen biri olduğunu zaten biliyoruz. Şaşırtıcı bir şekilde motivasyon bilimi üzerine bir konuşma. Arkadaşlar hepimizde, hatta ben de hepimizde sürekli bir motivasyondan bahsederiz, güdülenmekten bahsederiz, harekete geçmekten bahsederiz. Ancak bazı motivasyon yöntemleri vardır ki onlar gerçekten de şaşırtıcıdır. Bu konuşma içinde de şunu göreceksiniz. Motivasyon gerçekten de bilimsel açıdan incelendiğinde çok güzel, harika bir altyapısı ve bilim temeli olduğunu görmüş olacaksınız. Bu anlamda bu konuşmayı da tavsiye ediyoruz. Yine önemli bir konuşma değerli arkadaşlar. 100 gün. Hani herkes der ya 100 günde işte bu kadar kitap okunur, 100 günde bu kadar test çözülür, 100 günde şu kadar bu yapılır, bu kadar bu yapılır. 100 gün red edilerek neyi öğrenmiş bir insan? 100 günde genel yapmış olduğu genel gidişattan, doğal akışından, günlük yaşamından neyi bir köşeye koyarak, neyin üstünü örterek, neyi reddederek, neyi öğrendiğini gerçekten de harika güzel bir örnek olduğunu söyleyebilirim. Bir yazarı okumuştum.
Demişti ki ben yaz dönemlerinde 2-3 ay bir köşeye çekilirim. 2-3 ayda çok güzel şeyler öğrenirim. Geri kalan 7-8 aylık süreçte o 2-3 ayda öğrendiklerimi insanlarla, etkileşimde olduğum insanlar, öğrenciler vesaire onlarla paylaşarak daha daha kendimi yetiştiriyorum ve kendimi yeniliyorum demişti. Bu anlamda bu konuşmada gerçekten de güzel. Mesela şöyle düşünün, sınava hazırlanacak bir öğrenci vardır. Sınava 100 gün kalmıştır. 100 gün hayatından neyi bir köşeye koyarsa neyi ne kadar öğrenebileceğini gerçekten de güzel şekilde görebilecek harika bir konuşmadır. Bir diğeri de değerli arkadaşlar, özgün düşünenlerin şaşırtıcı alışkanlıkları. Bazı insanlar gerçekten de çok özgün, çok bize değişik gelen, garip gelen, yabancı gelen, şaşırtıcı gelen bazı konuşmalara, bazı teorilere, bazı çalışmalara denk geliyoruz. İşte o özgün düşünen insanların nasıl alışkanlıkları vardır? Bizim bazen garipsediğimiz, bazen farkına varmadığımız, değişik diye gördüğümüz, şunda da şöyle bir şey vardır dediğimiz özgün düşünen insanların ve özgün düşünen insanların ne tür alışkanlıkları vardır? Birkaç özgün düşünen insanların da çevrenizde olduğunu şöyle bir gözden geçirirseniz belki aklınıza bazı isimler gelir. İşte onların nasıl alışkanlıkları vardır üzerine bu anlamda bu da güzel, akıcı, harika bir konuşma olduğunu söyleyebilirim. Bir diğeri de değerli arkadaşlar, pozitif psikoloji üzerine. Yani psikoloji dediğimiz o kadar geniş, o kadar altyapısı yüksek bir bilim ki sosyolojiye kadar, topluma kadar, insan ilişkilerine kadar, tıp bilimine kadar, biyolojiye kadar her alanda büyük bir etkisi olan bir şey. O anlamda bizim psikolojiyi olumsuz durumlar, algılar, olaylar üzerine değil de en başta kendimize, sonra bütün içinde olduğumuz durumlara pozitif bir açıdan, pozitif bir bakışla ve pozitif bir duruşla nasıl üstesinden gelinebileceğini, nasıl bakılabileceğini, nasıl değerlendirilebileceği üzerine mükemmel, güzel, harika bir konuşma olduğunu söyleyebilirim. Bu anlamda bunları gerçekten baştan sona güzel bir şekilde bu 10 tane konuşmayı not alarak ve anlatmış oldukları şeylerin yapabileceğiniz kadarıyla uygulamaya çalışarak çok güzel bir eğitim olduğunu söyleyebilirim.
Evet, 10.sunu belki çok merak ediyordunuz. Ben de çok merak ettim. 10.suna bilerek TEDx'ten bir konuşmayı koymadım değerli arkadaşlar. Neden? Çünkü biz hep başkasını izliyoruz, başkasını takip ediyoruz, başkasını okuyoruz, başkasına bakıyoruz, başkasını inceliyoruz. Yani sıra bize gelmeyecek mi? Bir gün TEDx'te ve başka bir sahnede, başka bir mecrada, başka bir tahtada, başka bir oturumda, başka bir durumda sen de konuşmayacak mısın? Sıra sana da gelmeyecek mi? O sıranın sana geleceği zaman ne zaman diye düşündüğümüzde değerli arkadaşlar, bu anlamda lütfen ama lütfen biz sürekli başkasına yöneliyoruz. Biraz da kendimize yönelelim. Bu anlamda 10. konuşma olarak bir gün kendinizin konuşmasını tasarlayacağınızı umuyorum değerli arkadaşlar. Sizlerden ricamız lütfen abone olmayı, destek vermeyi unutmayın.